Evet, Kıbrıs'tayım. Beşparmak Dağları'nda bir tane manastır buldum. Manastır olup olmadığını bilmiyorum. Hiçbir belge ve tabela yok. Ama çok yüksek bir rakımda. Bakın dağların yamacında. Şimdi burayı gezeceğim. Hiçbir tarihini anlatan bir yazı, bir yapıt, hiçbir belge yok. Fakat görüntüsünden manastır olduğu belli. Bakın. Perişan bir durumda. Hiçbir bakım yapılmamış. Restore çalışmaları olmamış. Mezbelelik bir halde. Ve bu tarihi bir ayıp. Burası ana bina abi. Şimdi karşıdaki yapıya gidiyorum. Muhtemelen milattan önce bir yapı. Buraya bir tane bant koymuşlar. İşte içi bakın restore istiyor. Burada bir kapısı var. Kuşlar ürpertici. Burada da bir çıkış var. Ormanın içinde. Kesinlikle restore istiyor. Kültür varlıklarının bu kadar hor görüldüğü bir ülkeye ilk defa rastladım. Evet, buradan bir giriş var. Evet, buyurun. Bak güvercinler. İçerisi mezbele, çöplük. Buyurun. Kaderine terk edilmiş bir tarihi eser.
Ve bugüne kadar kendini bu kadar koruyabilmiş. Dünyanın başka bir ülkesinde olsa, herhangi bir Avrupa ülkesinde olsa bugüne kadar çoktan bakım yapıp turistlerin hizmetini açmışlardı. Yazık. Tahminen Roma dönemi bir eser. Bakın rakamı görüyorsunuz, yüksekliği.